Hala öksürüyorsunuz. Ne dedi doktor?
Hiç. Bronşit başlangıcı. İlaçların da bir işe yaradığı yok. Gitmesem daha iyiydi. Her şey bu öksürükle çıktı ortaya zaten.
Hoş geldiniz Kerem Bey.
Seval Hanım içeride mi?
İçeride buyurun.
Konuşmamız gerek.
Kerem. Oğlum. Annen değilsem de teyzenim Kerem. Seni bağrına basan, büyüten.
Konuşmamız gerek dedim.